Yani izlenmeyecek. Kaç izlenecek söyleyeyim? 32.
Bu videoda prim olacak.
<laughs> Dur. Aa çıktı.
Oha.
Çıktı.
Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. 3 Kafalı At kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Baran'ı kışkırtacağız arkadaşlar. Baran!
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta Furkan'ı kışkırtacağız.
Bak on.
Aa! <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Kaç tane kutumuz var kanka?
Kanka daha sen ne diyorsun la? Baksana burada kaç tane kutu var.
Kaç tane?
Allah rızası için 205 tane var.
Oha.
Kan burada 134 tane var. Satayım sana. 200 alıyor mu? Evet arkadaşlar, bu arada kulübümüze gelmeyen varsa gelsin. Kulübümüz bu. Kulübümüz çok hızlanmış ya. 13 kişi olmuş, ne oldu? Bak Eymen temizlemiş. Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımı yapacağız hemen seri seri. Umarım beğenirsiniz. Bu tarzda içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hadi bakalım. Bu arada kaç karakter çıkacak? Tahmin edin arkadaşlar. Benim kaç tane karakter varmış? Kaç tane? 20 karakter var. Bakalım kaç tane karakter çıkacak. Başladık. Çıkmıyor, çıkmıyor. Çıkmadı. Evet, devam ediyoruz. 72 yazdı, çıkmadı. Evet. Hızlı hızlı devam ediyoruz ama çıkmıyor ya, çıkması lazım.
Vay, bu spor artık yapıyoruz ya.
Çıkabilir. Çıkmadı. 6 yazarsa çıktı, 5 yazdı maalesef. <laughs> Dur. Aa çıktı.
Oha.
Çıktı. Çıktı. Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey diyeyim mi kanka? Uğur yaptım biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Basıyorum. Ben basabilir miyim?
Sen basma ya.
Ben basacağım. Ben basacağım kanka. Ben Uğur'u getirdim.
Sen basmasana.
Ben basacağım.
Oha cin mi? Cin mi? Ne? Ne?
Ne? <laughs> Bu ne, iyi mi kanka?
Lan oğlum cin ne lan?
İyi mi?
İyi iyi.
Vallahi.
Nasıl yani ya? Ya ben böyle bir şey <laughs> alacağım ya. <laughs> Barancığım şey.
Geldim.
Yapma sen. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun, başladık. Güzel başladık.
Ben trip atayım.
Evet. Evet, çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Çık be abicim be.
Ben çok uzun bir şey yazıyorum.
Çıkabilir mi? Çıkamaz tabii.
Kanka öyle de deneyelim mi?
Ben açabilir miyim biraz? Dur ben de bir Uğur getireyim. Tamam geldi Uğur geldi tamam. Ver şimdi bana onu.
Elini aç ya, ben sen videoda yoksun ki.
Son bir tane daha açayım.
Çıkmadı işte. Salaksın ya, aptalsın ya. Al sana çıkarttım karakter.
Hı.
Niye çıkmıyor?
Bozuk. Oha.
50. Cine verelim cine.
Ha.
Cin var mı bana sende?
Sende var mı it?
Var.
İster.
Evet arkadaşlar hızlanıyoruz.
Oha çıktı. Ay niye öyle oldu lan? Ben açabilir miyim? Oha! Ay.
5 yazıyor.
Furkan hızlısın.
Aa. Ay ay ay. Evet arkadaşlar bak size bekletmemek için hızlı hızlı seri seri açıyoruz. Hadi be. 62 style'a.
Çıkmıyor çıkmıyor, hadi be çık be. 69 yazdı, çıkmadı. Hadi Furkan, hadi Furkan. Hadi Furkan be. Bir karakterimiz daha var, bir karakterimiz daha var. Aha. 88 ne be, hadi bir 6 yaz. 5 ne be, 5 ne be, olur. Tamam açabilir miyim? En güzel sandığı bana bırak. Dur. Büyük sandıkları. Bak bu sandık kim bırakıyoruz değil mi? Bir şey onu müzeye koyalım, müze. Müze? Müzeye koyalım kanka o. Müzeye koyuyoruz. Allah en iyi sandık. Açıyorum hazır. Altı. Bakmayın, bakmayın, bakmayın. Evet şu an Baran'la Furkan bakmıyor. Ben bakacağım. Şımarıyor bu arada. Güzel şeyler çıktı mı bilmiyorum arkadaşlar. Furkan bakar şimdi. Ne? Ne? Senin spiker gibi hareketlerin. Ya bir git be abicim be. Ah be abicim be. Ah be kızım be. Biraz daha çıktı gibi. Bir tane evet. Güzel kanka sus. Bana şey geldi. Al abicim en iyi mallardan. Ne? Neyse, Onu çıkmadı. Kanka kafan yamulttu ha. Sıkıntı ha. Kaçırıyorum. Ya bana senin ben. Kanka o altı sandığı bana bak. Hangi sandık? Altı sandık. Altı sandık. Evet arkadaşlar bakmıyorlar şu an Furkan'a bana. Oğlum el 60 mi Emir? Oğlum karakter çıkmadı ya. Daha kupa var mı? Var.
Var. O niye heyecan dedin?
Dırırı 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 ya. Bundan çık.
Yemin et.
6 yazdı be. 6 mı yazdı be?
Ronaldo lan
Ben ne yapayım ben buna ya?
Büyük bala.
Dur.
Lan ne oluyor?
Lan. Dur tamam çık çık yok orada orada.
Bibi mi çıktı acaba?
Orada orada.
Evet hazır mısınız? Ne çıktı? Bibi. Bibi.
Kalp şey değil mi?
Gel buraya.
Cini çıktı. Cini.
Bibi.
Bibi de parpartarço.
Bibi.
Lan ben.
Bibi de parpartarço.
Bibi.
Lan ne vuruyorsun?
Bibi de parpartarço. Luvamuş Krisu.
Baksanıza neler neler çıktı.
Abi ver lan sabahtan beri açıyorsun oğlum. Ver şunu ya.
Al abi.
3 saattir açıyorsun. Bibi.
500 aa dur.
O dur.
Dur dur dur. Dur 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 dur
Ne oluyor bir dakika?
Kendim yok alırım kardeşim sen.
dur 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 dur. Arkadaşlar Tara'ya veriyorum. Tara'ya da biraz oynayacağım. Rozet paketinden garibanınızı gelirim abi.
Ama hiçbir şey bilmeden açtım.
120 giderim. Ver ver. Ver ver.
Ha dur. Bir karakterimiz daha yok mu be? Yok mu be? Yok mu be?
Bana bir şey yokmuş ya. Tam büyük kutu varmış.
Aa.
150 ne vereyim abime?
Omega benim.
Mega'yı bana bırakın lan.
Ha, yere git lan.
Al. Bunu da mı aç?
Mega benim oğlum.
Bu sevdadan dönen namert
Allah 72 çıktı, Allah belanı.
72 style'la senin.
olsun.
Ananı babanı karını kızını.
Solla gidelim.
Hadi be Baran be, yüzümüzü güldür be.
Ama devamını getirmeniz lazım be.
Gariban yüzü gülmez kardeşim, o yüzden boş boşuna açmayayım ya.
Galiba yüzü güler mi amına koyayım?
Oğlum ya of.
Solla gidelim, yanından geçelim. Sonunu bile bile arabana binelim.
Son sandıkta karakter yok mu?
Solla yanından
Yok tabii ki de.
<clears throat> Evet arkadaşlar 3 tane karakter çıktı.
geçelim. Sonunu bile bile arabana binerim.
3 namını.
Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Arosa Ferrari.
Susana oğlum.
Ferrari. Vun vun.
Seviyoruz sizleri.
Arosa Ferrari.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Peki sen neredesin Ferrari?